Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir video paylaşacağım. Tuba ve Engin'den muhteşem harika görüntüler geldi. Yepyeni fotoğraf paylaşan çiftimizin özel hayatlarıyla ilgili yaptıkları açıklama ve ikilinin ilginç foto- fotoğrafları büyük beğeni toplamıştı. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten hayranlarına özel yepyeni paylaşımlar ve özel görüntüler sizler için kanalımda.